Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Bugün bir değerlendirme videosu. Son videoyu izlediyseniz, kısa mesafenin 38. bölümü izlediyseniz, videonun başında bir pasaport konusu vardı. Hatırlarsınız belki. Pasaportum geldi, daha doğrusu vizem geldi. Almanya'ya başvuru yapmıştım Schengen için. Sonuçlandı. Cuma günü de geldiği gün gittim, aldım. Arkadaşım Eray'a bu arada teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, hemen şipşak gidip aldık. Onun da şansı mıdır, uğur mudur bilmiyorum. Güzel haberlerle geldik. Almanya bana bir senelik Schengen vermiş arkadaşlar. Bir sene kafamız rahat. Yani bir sene ne olacak neyimize yeter diye demeyin. Yani şu dönemde bazı insanlar hani vize bile alamadığı şu dönemde bir sene çiçek gibi oldu. Benim Almanya'ya ilk başvuruşum bu arada. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Hem önümüzdeki planlardan hem de bu vizeyle alakalı biraz bilgi vermek istiyorum. Şimdi ben daha öncesinde toplamda, bu benim 5. 6. Schengen'im. 4 defa Hollanda'dan, bir defa Yunanistan'dan ve şimdi Almanya'dan olmak üzere toplamda 6 tane Schengen almış oldum. İlk Hollanda'ya başvurmuştum. İlk başvuruşum 45 gündü. Klasik Hollanda. İkinci başvurumda bana 6 ay verdiler. O dedim süper, bu böyle gider. Bir sene, 2 sene böyle gider diye gayet iyiydik. Sonra benim 3,5 aylık daha vizem varken ne yazık ki pandemi çıktı ve vizem yandı. Sınırlar kapandı. Ben gitmek istesem de gidemedim malum sebeplerden dolayı. Şimdi vizelerde şöyle bir durum var. Vizeyi kullandığınız takdirde, doğru kullandığınız takdirde ve aynı ülkeden olabilir ya da başka bir ülkede olabilir ama aynı ülke olursa biraz daha hani iyi. Ben o yüzden hep ilk 4 Schengen'imi Hollanda üzerinden aldım. Vize bittikten sonra 2 yıl içerisinde tekrardan bir vize almanız, başvuru yapmanız gerekiyor ki o vize devamlı sürekli devam etsin. Ancak pandemiden dolayı <laughs> sınırlar kapandığı için ve ben bir yere gidemediğim için o 2 sene ne yazık ki doldu. Ve ben bir daha başvurduğumda başa sardık. 45 günlük bir vize geldi üçüncüde. Dedim tam yapacak bir şey yok. Bir daha başvurdum. Bana dördüncü verdiğimde yine 45 gün verdiler. Dedim olmayacak herhalde bu iş artık hani. Ondan sonra bir süre zaten yurt dışına çıkmamıştım açıkçası. Bunun ardından Geçen biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda Sakız'a gittim. Onun için Yunanistan'dan aldım. Ben çok vermelerini beklemiyordum. Gerçekten de vermediler. 30 günlük bir vize verdiler sadece. Ama yılmadım. <laughs> Yılmadım. Ve şöyle bir plan yaptım. Dedim ki Almanya'ya başvuracağım. Almanlar bizim kardeşimiz. <laughs> İşin şakası bir yana. Şöyle bir plan yaptım. Şimdi önümüzdeki günlerde bir seyahat var Avrupa'ya. İlk önce Almanya'ya gideceğim. Orada bir şehirleri, Berlin galiba ilk gideceğim yer. Evet, Berlin'e gidiyorum. Birkaç gün orada kalıyorum. Prag'a geçiyorum. Oradan da Viyana'ya geçiyorum. Yani bir Avrupa turu aslında. Yani 3 şehir göreceğimiz bir tur olacak. Oradan bir ay sonra ocağın başında kampanya vardı. En ucuz İsviçre Basel'di. Basel'e aldım. Tam arada bir ay var. Hani aralığın başı ve ocağın başı. İyi dedim ben Almanlara başvuracağım. Ve ucuz bilet de buldum Ocak'ta. Dedim ki İsviçre'den ben bir de Almanya'ya gireyim. Bu seyahatimi de ona da göstereyim. Bakın ben size bir daha geleceğim. Hani Aralık'ta geliyorum. Senden vize istiyorum. Ama bir ay sonra ben bir daha geleceğim diye. Bu sefer de Münih'e bir giriş yapacağım İsviçre'den. Bir iki gün de orada kalacağım. Oradan belki Bratislava, belki Budapeşte, ona bakacağız. Başka bir tur yaptım ve bunun da planını, uçak biletlerini, konaklamalarını hepsini Almanlara verdim. Yani buradaki maksat şu. Arkadaş ben gezen birisiyim. Senin ülkene de geliyorum. <laughs> Yani öyle de bir durum var. Yazın Türkiye'miz Euro 2024'e katılmayı hak kazandı. Bilenleriniz, takip edenleriniz varsa. Ve bu turnuva da Almanya'da gerçekleşecek. Tabii ki ne yazık ki hani bunun da hani şey olmadığı için, planı, programı, takvim belli olmadığı için bununla ilgili bir şey yok. Ama ben zaten bir kedi eziyordum az daha, Allah korusun. Ne diyordum? Şimdi onun da planı olmadığı için bunu koyamadım. Ama hani benim beklentim şuydu açıkçası. Aralık, Ocak'ta bir seyahat vermişim. Bana bir 6 aylık verirler diye düşünüyordum. Ama iyi bir vize anına denk gelirsek belki neden bir sene olmasın diyordum. Gerçekten bir sene oldu. Şimdi bir sene bize neyi kurtardı? Aralık ve Ocak'taki seyahatlerimizi kurtardı. Euro 2024 için Haziran'da bir Almanya yolu gözüktü. Bu da güzel. Mis. Tadından yenmeyecek bir şey olacak. Bir vize almama gerek yok.
Ağustos ayında Budapeşte'de de Sziget Festivali var. Bilenleriniz varsa vardır muhakkak. Müzik festivali. Oraya gidecektim zaten. Bunun biletini falan her şeyi almıştım. Eğer Almanya bana yeteri kadar vize vermeseydi Haziran Ağustos ayı için ben tekrardan vize başvurusu yapacaktım. Bunu öptüm, başımın üstüne koydum. Gerçekten nasıl mutluyum. Ve artık şunu da yapabiliyorum. Vizenin olması şu işe yarıyor. Ben vizeyi aldığım gün Pegasus bana dedi ki, yani bana demedi, biraz kampanya başlattı. Bana dedi ki kampanya var, bir bak bakalım biletlere. İyi dedim, bakayım. Nasıl vizem var. Ucuz olan bir yere neden gitmeyeyim ki? Yani gidelim haftalık iznimde. Aa, mis. Öyle de bir plan program yapabilmenin özgürlüğünü getirdi. Sonuç olarak bizim artık önümüzde bir yıllık Schengen'imiz var. Ama kampanya ya da fırsat biletli çıktığında aman çok güzel bilet ama işte vize yok ki. Neyle gideceğiz, nasıl gideceğiz? Bir de onun şimdi evrak mı toplayacağız? Bir daha mı vize masraf yapacağız? Bunlar ortadan kalktı. Bu güzel oldu. Size de bu güzel haberi vermek istedim. Kanalımızın önümüzdeki döneminde öncelikli olarak 1-2 ay içerisinde Avrupa'da 6-7 ülke, 6-7 şehir göreceğimiz güzel bir turumuz olacak. O videoları kaçırmamak için bu arada kanala abone değilseniz olun arkadaşlar. Abone olun. Bildirimler için, o videolar geldiğinde videoları kaçırmamak için güzel videolar gelecek. Güzel deneyim videoları gelecek. Sadece gezip ha bak işte orada şu var bu var. Güzel deneyim videoları da olacak. Hani şimdi onu da tüyosunu vereyim. O yüzden videoyu kaçırmamak için bildirimleri de açarsanız ne mutlu. Tatlı olur yani. Şimdi fikstürü biraz açıklamışken tam tarih vereyim. Bir de Almanya neden var onu da söyleyeyim. Türkiye dışında en çok izlendiğimiz ülke Almanya. Doğaldır, genelde öyle oluyordur diye düşünüyorum. Hani bir Türk kanalını büyük ihtimalle Türkiye dışında en çok izlenen yer Almanya'dır herhalde. Türklerin yoğunluklu olduğu yer olduğu için düşünüyorum. Bilmiyorum tabii. Bu sebepten dolayı da Almanya'da izleyenlerimiz varsa yazsın. 5 ile 8 Aralık. Evet, 5 ile 8 Aralık Berlin'deyiz. Orada olacağım. Berlin'den sonra Prag'a geçiyoruz. Bir iki gün Prag, bir günde Viyana'da olmak üzere. Aralık ayında seyahatimizi tamamlayacağız.
Daha sonra da Ocak ayında, Ocağın ikisinde ya da evet ikisinde, Ocağın ikisinde de Münih'e geçiyorum. Bir 2-3 günde Münih'te olacağım. Böyle önerileriniz varsa yazın yorumlara. Sevinirim. Hem okurum, ben de öğrenmiş olurum. Hem de evet, kendim planımı yapacağım tabii ki. Güzel planlarımız, rotalarımız olacak. Ama sizin de önerileriniz varsa seve seve inceler, ona göre de değerlendiririm. Güzel olur yani, bir etkileşim içinde de olur. Bu arada şunu da yazabilirsiniz. Aa, gitmişken işte şu videoyu çek. Yani genelde hani bilinen şeyler nedir? Market fiyatları falan. Hani öyle klasik şeylerden ziyade öyle ilginç, farklı bir şey merak ediyorsanız yazın, onlara da bir muhakkak bakarız. Şimdi bu bir senelik vizenin muhtemel dönüşü şöyle olacak. Bir sene vize bitecek işte önümüzdeki kışın Aralık'ta bitecek. O bitmeye yakın veya bitmek üzere, yani bittikten sonra yeni bir plan, yeni bir vize başvurusu. Ve ben bunu yine Almanya'dan yaparım artık. Ben bundan sonra. Bu arada Almanya'da görmek istediğim daha birçok şehir var. Birçok yer var. O yüzden Almanya'yı hemen bitirmek istemiyorum. Asıl böyle adamlar uzun uzun vizeler veriyorken iyi. Sadece arada hani Euro 2004'te zaten gideceğim için Almanya'ya girmiş olacağım o vize içerisinde, başka turlar içerisinde de. O yüzden bir problem yaşayacağımı sanmıyorum. Kırmızıda geçtim yanlışlıkla. Hemen de durdum. Hemen durdum. Sıkıntı yok. Şimdi bir senelik vize bittikten sonra Almanya'ya tekrar başvurduğumda %90 bana 2 yıllık bir vize verecekler. O 2 yıllık vize bittikten sonra da bir daha başvurduğumda da bir aksilik olmazsa 5 sene ya da tekrar da 2 sene vizeler gelecek. Yani bu şunu getiriyor. İşte rahat seyahat, özgür seyahat. Böyle aman oraya giderken bunu giderken aman şun var mı, ah vizem var mı derdi olmayacak. O çok güzel olacak. Biz de bunu paylaşmak istedim. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın. Güzel videoları kaçırmamak adına. Çok uzattım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.